Atıcı dirseği asıl olarak çocuk yaşlarda spor yapan kişilerde görülmektedir. Atma hareketi sırasında dirseğin iç kısmının normalden daha fazla açılmaya zorlanması bu rahatsızlığa neden olmaktadır. Çocuklarda dirsek ekleminin büyüme kıkırdakları tam olarak kaynamamıştır. Yani tam olarak kemikleşmemiştir. Dolayısıyla atma hareketi sırasında eklemin iç tarafının açılmaya zorlanması aynı zamanda iç taraftaki büyüme kıkırdağının da ayrılmasına neden olabilmektedir. İşte atıcı dirseği adını verdiğimiz hastalığın altında yatan mekanizma budur. Tedavide dirseğin dinlendirilmesi, yani sportif aktivitelere ara verilmesi, ağrı giderici ilaçların kullanılması, buz uygulaması, dirseği saracak dirsekliklerin kullanılması oldukça önemlidir. Bundan sonraki süreçte fizyoterapi ile dirseğin desteklenmesi tedaviyi tamamlamaktadır. Cerrahi tedavi nadiren gereklidir.